Berat abi.
Tamam bak, yola yola çıkmayın çocuklar. Trafiği iyi organize edin. Kontrollü bırakın bak trafiği.
Tayyip. Kamyon, işi bitti kamyon.
Hemen arabayı sağa çektim. Kontağı kapattım. Çocuğu aldım. Hemen kaza yerine geldim. Ambulansı aradım. Daha sonra 5-10 dakika sonra ilk ambulans geldi. Jetta'dakileri kontrol ettiler. Onların hepsi zaten ölmüştü. Daha sonra şu Opel'den fırlayan 3 kişi var. Bir tanesi arka koltuktaydı. Bir tanesi kesin ölmüştü. Diğerini ambulansa aldılar işte. O şekilde götürdüler. Bir kişinin kolu falan koptu. Yoldaydı kol. O kolu da almışlar.
Oğlum yavaş yavaş gönderin.
Çok büyük kazalar oluyor.